Rüyada kürtaj olmak ne anlama gelir? Bu tür bir rüya ilk bakışta sadece bir kabus gibi görünse de çoğunlukla yarım kalan niyetleri, vazgeçişleri, sona eren süreçleri veya önemli dönüşümleri simgeler. Kürtaj, genellikle nefse müdahale, ilahi takdire müdahale veya yaratılışa müdahale tartışmaları üzerinden ele alınır. İslam alimleri rüyadaki bu eylemi doğrudan günah olarak değil, kişinin kendi iradesiyle ilahi düzeni veya doğal süreci değiştirme arzusunu yansıtan bir metafor olarak yorumlayabilirler. Rüyayı gören kişinin kader, kısmet veya ilahi hüküm gibi konularda içsel bir sorgulama yaşadığını gösterebilir. Ünlü İslami rüya tabircileri İbn Sîrîn ve diğer klasik kaynaklar, kürtaj rüyasını doğrudan fiziksel bir kürtaj olarak değil, doğmamış olanla veya henüz gerçekleşmemiş potansiyellerle sınanmak şeklinde yorumlamışlardır. Rüya sahibinin bir niyetinden vazgeçmesi, bir projeyi iptal etmesi veya henüz ortaya çıkmamış bir fırsatı değerlendirmemesi gibi halleri simgeleyebilir.